Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakalım. Şimdi abi biz neler yapmıştık bir bakalım şöyle. Bunu buraya mı yollamışız? Ne var ki burada? Aa, niye böyle bir rota var? Ha, şu an burada geri dönüyor. Okey. Tamam, o gitsin abi. O geldiğinde bayağı bir malzeme getirecek. Biz ne yapıyorduk? Upgrade'lerimizi yapıyorduk. En son şunu upgradeleyecektik. Odun ve silgi gerekiyor. Tamam, yaparız. Buna bir yakıt koymamız lazım. Sen işlerini hallet kral. Hızlandır. Ya yapacak bir şey yok şu an. Fixlenecek bir şey var mı? Yok. Malzemeleri alırız abi. Bunu almak isterdim bu arada ya. Net isterdim almak onu. Abi hiçbir şey alamıyoruz buradan. Neden? Neden kral, neden? Bıçak veya bu mu? Bu daha mı şey? 8 ne diyor? STR 8 güç 8 gerekiyormuş kullanmak için. 13'te 18 vuruyormuş. Storytell diyor. Hikayeyle alakalı diyor abi, şey demiyor. O yüzden onu alacağım. Bırakabileceğim herhangi bir şey yok abi. Yani sağlık olsun. Devam edelim. Çocuk işlerini halletti mi? Şuna bir upgrade de yapalım da bir şey yap. Yakıt doldur abi. Kapasitesini arttırabilirim de gerek yok gibi. Fuse lazımmış. Tamam. Bunların upgrade'ine ne lazım kral? Durability'si için. Ya pipe wave hinge kullanmak istiyor muyum şu an? İstiyorum aslında da. Bizim şunun upgrade'ine lazım olmayan bir şeyse kullanalım. Pipe hinge şey, evet lazım değil hiçbiri abi. O yüzden pipe'ı başka bir yerde mi kullanacaktım ben ya? Abi hiç hatırlamıyorum ki ya. Tamam abi, upgrade'le ya. Yapacak bir şey yok kral. Yap upgrade'ini. Diğer çocuğa vermişiz yanlışlıkla. Öbürüne vermem lazım. Tamam, ayarlarız şimdi. Bir bakalım bunun derdi neymiş. Promise falan değil abi. Kavga edeceksek ederiz. Bize katılamazsın, öyle bir şey yok. Tahtayla duruyoruz elimizde ya. Oğlum çok vuruyorlar lan artık. Abi bizim şey yapmamız lazım. Net lazım bu arada. STR kasmamız lazım abi. Punchback yapacağız. Kasacağız abi çocukları. Bu çocuğu direkt geri döndüreceğim ben. Bu iş böyle olmaz abi. Hiçbir şey alamıyoruz zaten. Devam abi, devam. Geri gelsin. Geri gelsin abi.
Geri gelsin. Punch back yapalım. Yoksa patlayacağız abi. Durability ver bir tane de. Devam et. Buna da durability verebiliyoruz mu? Fuse lazım diyor. Tamam. Ayarlarız abi şimdi. İyi bir fikrim var, trade. Yaparız abi. Aldım. Aldım. Hinge'leri aldım. 26. Ne verdik 26 karşısında? Hiçbir şey. Bir tane şundan verdim. 30. 30 ya da lens mi alalım? Lens alamıyoruz, çok pahalı. Tamam, böyle iyi ya. Devam et. Şunu upgrade'leme kalksam. Ha, fuse istiyor. Baktık zaten, tamam. Şu an yapabileceğimiz bir şey yok. İlerle. Hop hop. Ne oldu abi? İyi bir fikrim var. Trade yaparız abi. Aldım. Bir tane silgi aldım. 8 tane elektronik parça almaya gerek yok abi artık ya. Salalım bunları önce. 3 6 olsun. İkilik bir şey daha alalım buradan. Tamam, böyle halledelim. Devam edelim. Odun lazım abi şimdi bana. Ha, şunların bir tanesini bakmalıydık ya. Tamam, aklımıza tutalım. Bunu yaptığımızda bunlar çıkıyor. Ve bu 4'e gidiyor. Yani bunların hepsi 1'e gitse bile her türlü kurtarır abi ki şu 2'ye falan gidiyordur bir tanesi yani. Hepsi mi 1'e gidiyor acaba? Onlara bakayım bir. Unutmadan. Unutmadan onlara bir bakalım kral. Onlara bir bakalım değil mi? Bakmalıyız aynen. Şunları da avlamalıyız ya. Yemek önemli abi. Modern olunca ne oluyor? Radyasyon animal falan diyor abi. The most humid efficacy trip daha güvenli falan oluyor herhalde ya. Yap şundan yap. Tamam, git yap ondan. Yemek kazanalım oradan da iyi olur. Planter falan da yapacağız zaten de. Odunları ben ona verdim değil mi şimdi? Aynen. Kaç tane odun verdim ben oraya? 4 tane verdim. Tamam, sıkıntı değil ya. Odun buluruz. İlerlet abi. Abi nasıl? Yer yok diyor. Abi delirirsin. Şeyi atacağım, bir tane şey gördüydüm. Nerede o? Hatırlıyorum. Hatırlıyorum abi. Nerede? Ha? Bunu atıyorsun.
Bunu at. Abi yemek storage'u dolu. Şey dolu değil ki. Benim kafa basmadı şu an ona. Yani yapabileceğim bir şey yok şu an. Yemek şeyi dolu. Confirm abi, yapacak bir şey yok. Şundan yapmam lazım. Yap abi şundan. Ama rafından yapalım bunun ya, şeyinden değil. Sen. Kralto. Eat değil. Tek bandaj abi. Tek bandaj. Bandajını yapıyorsun. Sonra craft item'dan bookshelf değil. Tamam, bundan yapabiliriz. 30 tane şey veriyor. Yemek yeri ve hani yatağın falan üstüne koyabilmemiz iyi bunu. Yer kaplamaz. Tamam, şuraya koy ya. Dursun şimdilik. İş yapsın yeter bize. İyi bir fikrim var. Trade. Olur abi. Şimdi pipe'lar kaça gidiyor? 1'e. 1'e. Transistör 3'e gidiyor. Transistör müydü? Switch miydi o? Switch de 1'e gidiyor. Bu da 1'e gidiyor. Switch ise bu 3'e gidiyor. 3'e 4 yine mantıklı. Yine mantıklı. Tamam, öyle yapıyoruz. Aa, kitapları falan verip şu şeyleri alabilirim. Nerede kitaplar benim? Kitaplar burada. 75. Al abi. Al abi. Al abi. Al abi. Al abi. Kömür de mi alsak? 49 falan yapıyor yani. 50'ye 49. Tamam. Devam et abi. O zaman abi şunlardan biraz yapabilirim. Çünkü 1, 2, 3, 4 yapıyor her türlü. Bu transistör mü switch mi bu arada? Transistör 3 veriyor çünkü. Nerede o? Burada yok. Nerede göreceğiz onu? Storage'da görürüz. Dur. Aa, transistör aşağı doğru olan çubukları ve transistör veriyor abi. Bunları recycle abi. Bunları recycle yap. 3, 4, 5, 6 falan veriyor. 3, 6, 2'ye katlıyor nereden baksan. 150 su dolar mı? Dolar. Dolarsa dışarı çıkarız. Ki bayağı doluyor şu an. İyi bir fikrim var. Evet, bunları alıyoruz. Bunu alıyoruz. Karşılığında da transistör veriyoruz bol bol. Tamam mı? Bol bol plastik verebilirim. Transistör verebilirim. Biraz plastik. Biraz şundan. Tamam. Trade. Bunu yapmamızdaki amaç buradan sürekli recycle yapacağız zaten. Karşılığında elektronik part alacağız. Ve sürekli şeyimizi arttıracağız. Olayımızı. Craft item'dan Şey mi yapsak? Yapamıyoruz. Plastik lazım. 2 tane plastik. Şuradan gelecek zaten de. Çok uzun süre sonra gelecek. O yüzden sıkıntı. Şu an uyuyorlar. Uyusunlar abi. Sen şunu bırak abi. Sen de bir dinlen, bir şeyler yap. Kendine bir gel. Bir yemeğini ye, bir dinlen. Tamam, sen dinlenene kadar şunları temizleyiver. Sana zahmet. 140 oldu abi. Çıkması lazım bu çocuğun ya. Ama dışarı çıkamam şu an. Kalacak bir yere ihtiyacım var. Olmaz abi. 3 kişi yeteriz biz. Tamam, yağmur dursun. Okey. Önemli değil. Punchbag yapmam lazım. Punchbag. Yap abi bunu. Bu şart ya. Bu şu an bize şart. Bunu yap abi. STR kasmamız lazım çocuklara. Tam denk geldi bu arada su. Sen trader ara. Upgrade'ini yapamıyoruz. Metal lazım. Bunun upgrade'ini yapmam lazım bu arada. Odun lazım sadece şu an. Sadece odun lazım abi. Oduna kasmamız lazım. Tamam, kasarız oduna, sıkıntı değil. Tamam, bizim çocuk, sen burada trainliyorsun sürekli. Duşunu falan alıp trainleyebilirdin ama daha iyi olurdu sanki. Sen trainleme önce. Şunları bir fixle sen. Şunu fixle. Başka yukarı şeyleri fixlememiz lazım. Onları sen yap. Fix artı fix. İlerlet. Neyin ne var oğlum, derdin ne? Ne söyle. İyi bir fikrim var. Trade yaparız abi. 1, 2, 3 aldım abi. Transistör ver yerine bir tane. Bir transistör. Bir bundan. Bir daha transistör. Bir daha transistör. Bunu geri al o zaman. Yok, olmadı. 7. Yine fazla ki zaten. 2 transistöre bu iş tamam abi. Değil mi? Yakıt da alalım hadi almışken ya. Oha oğlum, o kadar pahalı olur mu yakıt? Ne yapıyorsun kral? Kendine gel. Abi büyük ihtimal diğerleri de aynı hesaptır. Bundan mesela ne çıkıyordu bakmadım. Elektronik part falan çıkıyor tahminimce. Elektronik part 3, tamam mı? Bu da 3. Yani bunun içinden bu çıkıyor ve yanındakiler bedavaya geliyor. Anladın mı mantığı direkt? Düz mantık abi. Dümdüz mantık. Bu hikayede lazım falan diyordu üstünde yazıda ama anlamadım. Bir tane kitap versem buna 25 yaptı. Oyuncak ayımız falan vardı sanki bizim. Ben öyle hatırlıyorum. Yok muydu yoksa? Tamam, transistör falan halledeceğiz gerisini, ne yapalım? 54 oldu. 51 oldu. Şunu da verdik mi? 52 oldu. Bence okey abi. Yes. Zaten sürekli çıkacak oradan. Önemli değil o yüzden. Trade geldikçe elektronik part alıp şey yapacağız işte. Karşılığında transistörle vesaire elektronik part alabilirim. Birebir yana da olsa. Yanındakiler de bedavaya gelir mantıken.
Gel şuna bir yemek ver abi. Tamam. Şimdi sen bir su iç abi. Sonra git bir train yap. Sen trader ara abi. Çalış çalış çalış. Bu çocuk sürekli çalışacak abi. İlerletelim. Fixlenecek edilecek yapılacak bir şey var mı? Bakalım. Şuna yakıt koyuyorsun abi. Sonra craft item'dan lamba koyabiliriz alt katlara da ufak ufak. Nerede lambalar? Lamba. Şurası karanlık. Buraya gerek var mı? Bu çocuklar nerede vakit geçiriyor genelde? Yemek yerken şurası okey. Sonra burada. Buralara koymalıyız bence ya. Tamam, buraya koyalım abi. Buralara koyalım. Trade yapalım. Bak bunları aldık. Ne diyor? Transistör diyor. Şimdi bunun karşılığında ben, tamam mı? 4 tane transistör verdiğimde bundan 4 tane transistör geri alıyorum. Üstüne yanındaki malzemeler bedava oluyor. Çok mantıklı bir ticaret bu arada. Aşırı mantıklı. Şimdi first aid kitler de mantıklı olur. First aid kit'ten ne çıkıyordu? Bandaj falan çıkıyordu değil mi? Bandaj, bant. Hatırladığım kadarıyla bir tane bandaj çıktığını varsayarsak, bant çıktığını varsayarsak en kötü bu ticarette zarar ederiz. Diğerlerinde kar ederiz abi, sıkıntı yok. Bant çıktığını da varsayarsak şu üçünü al. Bantların hepsini ver. Bantların hepsini verme. Şöyle bir ticaret yapabiliriz. 62 1'e bir şey var mı? Var. Switch var. 2'ye çimento gerek var mı? Şu an yok. Büyümeye çalışmıyorum çünkü. Lazım olursa alırım. Şimdi 3 taneden ne çıktığına bakacağız. Ona göre yardıracağız abi. Bandaj ne veriyor? 5 veriyor. Tamam. Bunun tanesi kaç? 10. Bu 5. 2 tane bandaj çıkıyorsa okey. 3 tane bu. Şimdi 3'e 5, tamam mı? Bunu tutuyoruz aklımızda. 3'e 5. 3 ve 5 abi. 3 ve 5. 3 ve 5. 5, 6, 7, 8 yapar abi zarar. Tırt. Aid kit almıyoruz abi. Zarar ettiriyor. Tamam bak. Ne alıyoruz? Bunu alıyoruz. Bunu almıyoruz. Öğreniyoruz. Bu ne veriyor? 1'e 1. Bu ne veriyor? 1'e 1. Yani pipe mı? Bu mu? Pipe'ı çevirmek saçma olur. Aynen. Bu ne veriyor? 2 tane bundan. Bu 1'e alınıp bu 1'e satılıyorsa mantıklı. Kovadan ne veriyor? Bundan veriyor. Kova kaç alınıyor bilmiyorum. Lighter ne veriyor? Hinge ve şey veriyor. Bu ikisi kaç veriyor? Şimdi yani bundan bir tane mi çıkıyor bundan?
Evet. Tamam, yani birebir. Ya iki tane demir plaka çıkıyor anlamına gelebilir. Şunu da bakarız. Bundan ne çıkıyor? Plastik ve fuse. Tamam, bunlara bakacağız. 97'de tamam, sıkıntı yok. Sen craft item'dan bir tane daha lamba istiyorum şuraya. Sonra bunları şey yap işte. Yap yani. Çalış. Gayet güzel. Devam. Aydınlandık, güzel oldu. Alt kata sonra bakarız ya bir ara, fark etmez o. Fixlenecek bir şey var mı bunun? Yok. Devam. Çalış. Çalış. Sürekli çalışsa keşke. Kalacak sakin güvenli bir yer istiyorum vesaire vesaire diyor. Gerek yok. Şunu bir çekleyelim. Tamam, şeyden sonra çekleriz abi, önemli değil. Tamam, o da işlerini halletsin. Bir shelter temizlemeye gerek var mı? Şu an için yok. Devam. Uyusun, dinlensin kral. Ne istiyorsunuz abi? Derdiniz ne? Trade olur. Şimdi bunu almıyoruz dedik. Zarar. Bundan fuse ve plastik mi çıkıyordu? 3. Tamam, bunun fiyatı 3. Bunun fiyatı 2. Pipe'ın 1 olduğuna eminim. Bunun fiyatı 1. Yani birden daha ucuz olamayacağına göre o şeylerden alacağız. Bunun 2. Hinge kaç acaba? Lighter 10. 10 sa 1'e 1 çıkıyorsa bundan, bu da 2 ediyorsa öbürünün 8 olması lazım hinge'in ki 8 değildir tahminimce. Bilmiyorum. Suları bir al. 2'ye bunu almam. 1'e de bunu almam. 10'a bunu alırım. Alır mıyım? Almam. Bu da zarar ettiriyor. Hayır, almayız. Switch 1 almam. Şimdi 3 ediyor. Fuse ve plastik çıkıyor. İkisi de 1'e gitse kurtarmaz. Ama 2'ye gitse kafa kafaya olur. Karımız yok. Yine almam. Bunu da al. Tamam. Şimdi karşılığında da her zamanki gibi transistör ver. Trade. Yes abi. Yes. Şimdi şuradan bir daha bir bakalım. Bu ne veriyor? Bir tane bundan veriyor. Zarar. 1'e 1 veriyor. 2'ye 1 zarar. Şundan alacağız bak bu arada. Bu en düşük 1 olabilir. Zaten 2 tane verdiğine göre 2 yapar. Ya bu ha yok. 1 ise alacağız. 2 ise kafa kafaya olur. Olmaz. Naylonla buna bakarız. Tamamız şu an. Yani mantıken. Ha, recycle yapabiliyorum kullanmadığım şeyleri geriye. Bu plastik veriyor zaten kullandıkça. Okey. Sabun bunu veriyor. Ne olduğunu bilmiyorum. Okey. Devam.
Şundan bir tane daha yapılabilir sanki. Sen şuna bir yemek ver abi. İlerleyelim. Trap. Harvest'ta trap'i. Sonra şunu bir çekle. Pembe, tire, tire, tire. Carçur. Tamam, devam. Yakıt bitti abi. Böyle bir şey olamaz. Ekle abi. Tamam, bu burada kalsın bu arada ya. Toplamaya gerek yok onu. Join you. Yok kanka. Katılamaz. Sana katılabilir miyim falan filan. Katılamazsın kral. Reis sen çalışmaya devam. Bizim çocuğu şunu salalım. Sen geç yerine. O dinlensin, işlerini halletsin falan. Sen duşunu al, sonra trainle. İlerleyelim abi. Ne oldu? Sıkıntı ne? Trade olur abi. Şimdi bunları aldık kafadan. Deriler bilmiyorum mantıklı olur mu? Fuse'lar 2'ye alınıyor. 2'ye satılıyor mu? 2'ye satılıyor. Şimdi şeyden hangisinden fuse çıkıyordu kral? Şundan. Bir fuse. Bir de hatırlayamadım. Hatırlayamadım. Bir fuse'da bir şey çıkıyordu. Okey. Bu 2. Naylon kaç abi? Naylon 3 mü? Abi sen ciddi misin? Naylon 3'e mi gidiyor? O zaman ipleri de alıyoruz abi. 2'ye aldık. 3'e verdik. Okey, ipler alınıyor. İpler okey abi. Bu mantıklı değil. Rubber'dan bir şey çıkmıyor galiba. Şunlar mantıklı. Bunları recycle'layacağız bu arada. Fuse 2'ye gidiyor abi, tamam mı? Fuse 2'ye gidiyor. Şundan bir fuse'da bir şey daha çıkıyordu. Hatırlayamadım. Ona bakalım. Ona göre bunu da almaya başlayabilirim. Şimdi şu ikisi garanti alıyoruz. Bunlar alınıyor. Daha sonra naylonlar, ipler alınıyor. İpleri naylona çeviriyoruz. Okey. İpler naylona dönecek. Naylonlar trade'de kullanılır. 6 tane bundan alacağız. Karşılığında da alt parçalarından vereceğiz. Devam edelim. Şöyle. Aynen bunları alacağız şimdi. Sonra ne vereceğiz bunun karşılığında? Transistör vereceğiz tabii ki de. 18 tane transistör. Şimdi 6 taneden 6 tane zaten çıkacak.
Ama yerine başka bir şeyler daha vermem lazım benim. Yo, vermem lazım değil. 6'ya 6 hep sabit kalacak. Transistör sayım hiç azalmayacak. Azalır aslında da. Başka trade'lerle de ayarlarız onu ya. Deri lens falan almamı gerek olduğunu düşünmüyorum. Craft item'dan bir şey yapacağız mı? Bakalım. Yani şu anlık yok gibi. Yangın şeyi yapabilirim. Şundan yapabilirim bir tane daha. Upgrade yapabiliyor olmam lazım şu an artık benim. Evet. Upgrade'imizi de yapalım abi. Şu çocuğa yaptırabiliriz. Respawn. Join you. Hayır kanka, katılamaz. Geç. Devam et. Ben yanlış mı seçtim ya? Sürekli şeye geliyorlar. İlerlet abi. İlerlet, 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 ilerlet. Birisi uyandığında şeyi halledeceğim. Ne diyorsun? Trade mi? Trade olur. Şimdi 3 value'su var. Ne veriyor? Hinge veriyor bir tane. Gerek yok. Plastik gerek yok. Antiradyasyon gerek yok. Gerek yok. Gerek yok. Deri belki alınabilir. Leather 20 tane yani gerek var mı? Yok abi. Görüşürüz krallar. Krallar bay bay. İşime yarayan bir şey olduğunda alacağım yani. Tamam. Sen işlerini hallede koy. Ne diyorsun? Kalacak güvenli bir yere ihtiyacım var diyorsun. Olmaz abi. İşlerini halletsin, şu çocuğa bir bakıver 2 saniye. Bunun boynu niye bükük lan? Travması mı var? Ne var? Derdi ne? Ne? Sorun ne? Çok çalışırım. Gerek yok abi. Sen abi bunu bir upgrade diyorsun kral. Kustu. Ne yapıyorsun abi? Senin derdin ne? Nereden bakıyorduk lan biz onlara? Şuradan mı? Family. James miydi o? Food poison zehirlenmiş. Doing nothing. Yapacak bir şey yok. Optimistic lazy. Bir şey yapmıyor diyor. Şu an boşta diyor yani. Tamam. Crafting yapıyor diyor. Feeling okay. Bir sıkıntısı yok. A message on the radio transmitter. Tamam. Feeling okay. Hands on lazy. Tamam. Food poison. Food poison nasıl geçiyor abi? Aa, bilmiyorum. Eat değil. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Anti radyasyon kullanabilirim. Büyük ihtimal budur ya. Anti radyasyondur. Bir bakalım. Kullansın. Trade olur. Transistör almam. Bunu almam. Bunu almam. Bunu almam. Mermi alınabilir ama 25 istiyor. Gerek yok o yüzden yes. Şimdi bir daha bir bakalım. Ne olmuş bizim çocuğa? Food poison.
Antibiyotik içecek o zaman. Antibiyotik. Anti radyasyon. Zehirlenme ne gider ki? Tamam, bunu iç bakayım bir de. Sen boş durmuyorsun. Sen train'desin sürekli kral. Yine çıkarttı. Food poison hala gitmedi. Tamam, yapabileceğim bir şey yok abi. İkisine de bastım yani sonuç olarak. Anti radyasyon da verdim. Diğerinden de verdim. 70 fixlenecek. Tamam, çalış bari, boş durma. Yerine birini alırız artık. Ne yapalım? Ölürsen kalırsan. Şunu fixle sonra. Sonra bunu fixle. Bir daha geldi. Ne oluyor abi? Don't even know ben çöp garbage garbage ne? Çöp garbage başka bir şey o zaman. Trading it çöp. Trading yapmak istiyorum falan diyor. Tamam. Lazım olacak bir şey. 2'ye alıyorum. 2'ye satıyorum. Aa, bu da şey lan. Herkese aynı işlemiyor. Abo. Bizim hesap yanar o zaman. Birebirdi şey. Pipe 1. Bu 2. Bu olmaz. Bu 2 istiyor. Ha, şeye bakacaktım. Şu ne veriyor? 3. 3 diyor. Yok abi. Gerek yok. Şuna bir bakayım ne veriyordu ya. Fuse'da bir şey veriyordu da hatırlayamadım. 2, 1, 3 yapar. 3 yapar. Mantıklı değil. Geç. Tamam. Mantıklı değilmiş abi. Salalım o yüzden. O zaman dostlar bu bölümlük bu kadar diyelim. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.